Evet arkadaşlar, bugün yeni bir havuz videomuzla karşınızdayız. Bugün neredeyiz çocuklar?
Baba!
Bugün neredeyiz?
Baba!
Kış havuzundayız. Sıcacık bir havuza geldik değil mi? Sitemizin havuzundayız. Nasıl, nasıl atlıyorsunuz siz bir atlayın bakayım. bir, iki, üç. Balıklama atladı be aslan.
Ben de.
Şimdi bütün bütün atlama e, şekillerinizi gösterin bakalım bize, bir şov yapın. Aslan, aslan balıklamayı bir göster en başta. Önce bir balıklamayı göster bakalım. Oh vallahi balıklama atladım be. Ezel sen balıklama atlayabiliyor musun?
Yiyebilirim.
Hadi atla bakalım, nasıl atlıyorsun?
Kafayı sokarım.
Hadi atla bakalım. Ya bu balıklama olmadı ki ama.
Evet.
E, Aslan başka nasıl şekillerde atlayabiliyorsun?
Gelin gelin yapmayın.
Evet, yan yana mı? Nasıl? Aa. Ezel sen böyle yapabiliyor musun?
Yapıyorum.
Hadi sen de bir yan yana atla bakalım.
Şekil yapayım ben.
Yap, nasıl bir şekil yapacaksın? Döne döne mi? Sırt üstü mü? Hop.
Onlar.
Ezel, Ezel sen de atla bakalım. Hangi şek- hangi şekillerde atlayabiliyorsun? Hangi şekillerde atlayabiliyorsun?
Kalın.
Yan yana.
Sık sık onlar.
Hop.
Sık sık.
Aa, aslan kolluğunun bir tanesini çıkardı. Çünkü aslan artık yüzmeyi öğrendi yavaş yavaş. Kolluksuz da yüzebiliyor ama hemen hemen kenara tutunması lazım değil mi?
Evet.
Hadi bakalım.
Ben bu. Aslanım baba.
Aferin. Ezel, Ezel sen sırt üstü atlayabiliyor musun?
Ne?
Sırt üstü atlayabiliyor musun Ezel? Sen de atla bakalım.
Yemiyorum.
Bak, bak, bak aslan nasıl atlıyor. Sırt üstü atladı. Sen de bir denesene.
Baba arkadaşlar.
He? Kenara çık, kenara. As e, e, tamam gözlüğünü takalım.
Gözlüğünü tak.
Ezel bir gel bakalım. Senin de bir sırt üstü atlayışını göster arkadaşlarına. Nasıl atlıyorsun sırt üstü?
Tuvalet yok. Bakın.
Evet, sırt üstü. Arkanı dön, arkanı. <laughs> Orada ne var? Balık mı var bir tane? O balığı al bakalım Ezel.
Al, alayım ben alayım.
Hadi kim alacak önce? Hop. Gel, gel. Tek kollukla gel, kenara tutun. Tek kollukla kenara tutun. Aferin, aferin. Ezel aldı balığı. Ezel aldı balığı. Bir de koşturarak atlayın bakalım son olarak. İkiniz aynı anda koşturarak atlayın bakalım bir arkadaşlarınıza. Arkadaşlarınız görsün.
Ezel gel sen de. Sen de gel. Bir şur şuradan bir ko- koşturarak atla. Tamam. Evet, şimdi de koşturarak atlayacağız. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben sayayım. Hazır mısınız? Ezel sayacağım. Bir, iki, üç. Oley be. Aslana bak, tek kollukla yüzüyor. <laughs> Tamam mı? Hadi el sallayın arkadaşlarınıza bir bakalım. Sizi havuza bekliyoruz deyin.
Ben koltuk aslanım. Ben de aslanım.
Tamam, hadi bir daha atlayın. Bay bay de arkadaşına, bay güle güle diyerek güle güle diyerek atla. Hadi tekli atla bir de bakalım. Koş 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 koş. Hop. Bir kere de Ezel tek başına atlasın. Arkadaşlar görüşürüz de. Hadi hadi görüşürüz. Bekle, tamam bekliyoruz. Bekle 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 bekle. Bekle gel. Buraya gel. Tamam hadi gel. Hadi Aslan da gelecekmiş. Güle güle arkadaşlar diyerek hadi veda ediyoruz. Güle güle arkadaşlar deyin. El sallayın.
Günaydın dostlar.
Hadi koş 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 koş. Güle güle.